Merhabalar, Güneş Çiftliği'ne hoş geldiniz. Bu haftaki bölümümüzde sizlere sütümüzün kalitesiyle ilgili bir takım problemler yaşadık. Bu kalite neden düştü? Bundan bahsetmek istiyoruz birazcık. Bahsedelim mi?
Bahsedelim bence de.
Bizim sütümüzün kalitesi neden düştü?
Ben de merak ediyorum.
<laughs> Ben de merak ediyorum. Sütümüzün kalitesi normalde çok iyiydi. Yani üst segment bir süt üretimi yapıyorduk. Yağ oranımız çok güzeldi ve yağımız, sütümüz renk olarak da sarı çıkıyordu. Fakat bu çiftliğe taşınma sürecinde bir takım aksaklıklar, bir takım problemler yaşadık. Nedenini anlamakta çok güçlük çektik. Yeni yeni çözmeye başladık problemi ve sütümüzün kalitesi çok şükür düzelmeye başladı. Biraz bahsedelim, sen de bahset. Benim aklıma gelmeyen şeyler olabilir çünkü. Yaptığımız hatalardan bahsedelim. Öncelikle bu çiftliğe taşınmadan önce başladı aslında süreç. İlk etapta orada 4 tane hayvanımız vardı. Güneş öldükten sonra 3 oldular. O süreçte işte hayvan doğum yaptı, ceylan doğum yaptı ve sürekli ahırda kalmak durumunda kaldılar. Çünkü buraya taşınma arifesinde dışarıya çıkartıp merada otlatabilme gibi bir imkanımız çok olmamıştı. O süreçte tabii meradan otlamadıkları için bir problem başladı süt kalitesiyle alakalı. Yonca yediriyorduk, değil mi? Silaj yediriyorduk.
Evet.
Zaten hali hazırda çoğunlukla hazır bakmak zorunda kalmıştık orada.
Çoğunlukla hazır bakmak.
Zaten hali hazırda güneşi kaybettiğimiz için bütün kaba yemlere ve normal kesif yemlere çok ön yargılı yaklaşıyorduk. Her şeyi böyle inceleyip sık dokumaya başlamıştık. Ne yediriyoruz, ne yedirmiyoruz, neyden zarar gelmez hayvanlara diye. Bunun için bayağı bir hatalar yapmışız anlamadan, istemeden. Evet, sen de birazcık istersen katkıda bulun bu konuya. Sonra ne oldu?
Sonra taşınma aşamasında zaten çoğunlukla hep hazır yedirdiğimizden bir de güneşin ölmesinden dolayı
Evet. Yani işte, evet, bu sıkıntılar oldu.
sıkıntılar oldu.
Sonra buraya geldik. Buraya geldiğimizde de bu arkamızda gördüğünüz mera ineklerin otlama merası ama burası henüz hazır değildi. Çünkü bizden önceki kişiler çok fazla sulama yapmamışlar sanırım. Mera otları tamamen kaybolmuştu. Tamamen toprak görünüyordu yani. Tabii böyle olunca hayvanları da çıkartamadık, otlatamadık. Başka da meralar, birkaç tane daha var mera ama onlar da aynı durumdaydılar. Ot hiçbir şekilde yoktu. Böyle olunca tabii haliyle İnekler otlayamadılar. Mera otu gerçekten çok önemli süt kalitesinde. Çünkü oradan ciddi anlamda vitamin, mineral alıyorlar ve bu da sütlerine geçiyor. Sonuçta inek ne yerse onu üretiyor süt olarak. Sonra işte buraya meraya çıkartmaya başladık. Aslında meraya çıkartmadan önce de problemler vardı. Saman problemi yaşadık. Saman yedirmiyorduk.
Evet.
Silajımız yoktu. Silaj bitmişti.
Sılajımız yoktu. Sılajımız bitmişti.
Evet. Silaj yedirmeyince bu sefer işkembede boşluk oluştu ve işkembelerinde oluşan bu boşluk nedeniyle ineklerin hepsi asidoza yakalandı. Bir baktık bir gün patır patır ishal olmaya başladılar. Asidoz ishale çeviriyor çünkü. Böyle ekşimsi bir ishal. Tek tek asidoza yakalandılar. Tabii bu süreçte süt de düştü. Verim tamamen gitti. Yağ oranı tamamen kayboldu. Dedik bir dakika ne oluyoruz? Hani biz jersey beslerken Holstein'a dönüştü sütler. Bir sorun var. Ve bu süreçte aslında bizim en büyük destekçimiz yine müşterilerimiz oldu.
Evet.
Daimi müşterilerimiz.
Daimi müşterimiz burada belli oldu zaten.
<laughs> Evet, onlara çok teşekkür ediyoruz. Yani bizi desteklemek adına bu verim kalitesi, yani kalitenin düştüğü sütü bile aldılar. Hiç şikayet etmeden aldılar. Sadece evet bir sütte bir sıkıntı var dediler ama almaya da devam ettiler. Dur kızım, ne yapıyorsun? <laughs> Seni mahvetti burada. Kınalı da geldi. Onlara çok teşekkür ediyoruz daimi müşterilerimize ve bizi destekleyenlere. Sonra yavaş yavaş işte süt kalitemiz düzelmeye başladı. Önce asidozu çözdük. Tabii bu süreçte sürekli veterinerle görüşüyoruz. Sürekli ilaçlar satın alıyoruz. Hani bir şey oluyor, hayvanlarda bir problem var, anlamıyoruz. Anlayamamaya başladık. En son işte silaj aldık. Silajdan önce saman girmeye başladık rasyona.
Evet, ikisini karıştırmaya başladığımızda zaten yavaş yavaş düzelmeye başladı.
Evet. Evet.
Biz de dedik ki bunlar ne yapalım? Meraya artık çıkarmaya başlayalım.
Evet.
Otlarımız büyüdü ve sütlerin kalitesi tekrar eski haline dönmeye başladı zaten.
Evet. Evet. Şimdi oldukça güzel sarı kaymağımız oluşuyor tekrar.
Evet, oldukça eski haline dönmeye başladı.
Çok şükür. <laughs> İnşallah böyle daha da kaliteli şekilde devam eder. Kızlar ama yavaş, korkuyorum sizden. <laughs> Kınalı yavaş.
Çünkü biz sütümüzü satarken biz satmıyorduk aslında.
Evet.
Satıyorduk ama müşteri kendi buluyordu.
Evet.
Bir kişiye verdiğimiz zaman tekrar devamı geliyordu.
Evet.
Biz kimseye sütü zorla satmıyorduk.
Zaten sütümüz kendini sattırıyordu. Alan kişiler çevrelerine söylüyorlardı.
Gel.
Gel Şirin, sen de gel böyle.
Gel Şirin.
Kamerayı tamamen kapattın. En çok Şirin seviyor zaten kamerayı. <laughs> Yani işte bu şekilde <laughs> Şirin. Ama bunları kovalamamız <laughs> lazım.
<laughs> Neyse, Şirin doğuma yakın, doğumuna az kaldı.
Seviyorum.
Yoğun ilgi istiyor bizden, onun için yapıyor aslında bunu. Neyse biz konumuza dönelim. Süt kalitemizle alakalı çok şükür bazı problemleri atlattık dediğimiz gibi. Artık meraya çıkartıyoruz hayvanlarımızı. Sabahtan akşama kadar otluyorlar ve bu gerçekten bizim için çok iyi oldu. İnşallah daha da iyi olacak. Hali hazırdaki hayvanlarımızın hepsi jersey. Bizde daha farklı bir hayvan yok. Pardon, farklı bir hayvan var. Elimin altındaki var. Kendisi Norveç kırmızısı. Ceylan'ı satın aldığımızda Norveç kırmızısı tohumlama yapılmıştı ve Rima dişi buzağımız dünyaya geldi. Norveç kırmızısı ve jersey melezi. O yüzden tek farklı hayvanımız, melez hayvanımız bu aslında. Diğerlerinin hepsi orijinal.
Evet, biz de doğanı, elimizde olanı satamıyoruz.
Biz de doğanı <laughs> evet, satamıyoruz.
Her zaman.
Doğan bizde kalıyor. Islakken satarsak belki satarız. Ama buzağı kuruduğu zaman artık bizimle <laughs> beraber ilelebet kalıyor. O yüzden o da bizimle kalacak. Tabii annesi gibi verimli olacağını düşünüyoruz. Şimdiden genel durumu annesi kadar kaliteli.
Annesi de buraya geldi.
Evet, annesi de geldi. <laughs> Siz benim kızımla alakalı ne konuşuyorsunuz diyor şu an. <laughs> Değil mi kızım? Değil mi kızım? <laughs> Yani süreç bu şekilde. Sütümüzün kalitesini de videoya çekmek güzel bir şey. Bizi kimse eleştiremez. Biz kendimizi eleştiririz.
Tabii ki.
İşin şakası bir yana tabii bu gibi durumlarda dürüstlük çok önemli, şeffaflık çok önemli. Sonuçta bir ürün üretiyoruz ve karşılığında da bir ücret kazanıyoruz. Bunun için hani her şeyi doğru ve açık şekilde anlatmamız gerekiyor ve buna da bir yer vermek istedik. Ayrıca tabii dediğim gibi hani daimi müşterilerimize de teşekkür etmek istedik bu vasıtayla. Onlar sayesinde ilerleyebiliyoruz çok şükür. Zor günümüzde de yanımızdaydılar. İyi ki varlar, değil mi? <laughs> İyi ki varlar gerçekten. Kızlarımız da iyi ki var tabii. Onlar olmasa burası hiç olmaz. Böyle yani <laughs> sütümüzün kalitesi düştü. Düzelmeye başladı. İnşallah daha güzel olacak. Oraya da biraz daha değineyim ben. Var olan hayvanlarımızın hepsi jersey ama Amerikan jersey ağırlıklılar. Biz Danimarka jersey istiyoruz. Çünkü ölen güneşimiz de Danimarka'ydı. Danimarkaların süt kaliteleri daha yoğun oluyor. Daha yağlı oluyorlar. Böyle olunca da tabii satış ve pazarlama kısmı çok daha kolay oluyor. Şu anda sadece Narin ve Tufan Danimarka. Yeni hayvanlar almak istiyoruz. Onlar hep Danimarka olacak. Tabii hayvanları alırken de inşallah sizlerle paylaşmayı istiyoruz.
Ama tabii ki hepsi de Danimarka olduğu zaman yoğurdun kalitesi, <clears throat> tadı o kadar güzel olmuyor.
Bu sefer de tadı, evet.
Bunlar ikisi karışık olması lazım jersey olarak.
Hı hı. Evet.
Yani Jersey'lerde kendi içeriğinde evet 2'ye 3'e ayrı, hatta 3'e ayrılıyor aynen.
Aynen. Tabii ki.
Amerikanlar, yerliler ve Danimarkalar olarak. Sadece Danimarka olsa bu sefer de sadece yağ üretimi olmuş oluyor. Yağ yoğurdundan ayrışıyor ve böyle olunca da yoğurt çok kaliteli olmamış oluyor. Sadece Amerikan olunca yağ oranı yine var. Yerli Jersey'lerde de var yağ oranı. Ama daha kısmen daha az olmuş oluyor. Onun için bu ikisini dengede tutmak, sürüde dengede tutmak çok önemli. Böyle olunca hem çok daha lezzetli bir ürün olmuş oluyor, hem de çok daha kaliteli oluyor. İnsanlar da daha çok tercih ediyorlar tabii. Biz bunu gördük en azından, bunu deneyimledik bunca süreçte. Kızlar biraz kavga ediyorlar arkada. <laughs> O dikkatimizi dağıtıyor biraz ama. <laughs> Yani süreç bu şekilde dediğimiz gibi. Şu anda kaliteyi yakaladık. İnşallah daha güzel olacak. Bu bölüm de böyleydi. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok memnun oluruz. Ve abone olup bizi desteklerseniz yine çok kıymetli bu bizim için. Bize desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.